İki kıtayı birleştiren ve boğazıyla eşsiz bir atmosfere sahip olan İstanbul'dan, Kadıköy'den hepinize merhaba değerli futbol severler. Bugün Fenerbahçe'nin evindeki mücadelesini takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, yorumcu koltuğundaysa kıymetli meslektaşım Ertem Şener oturuyor. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız. Fenerbahçe Galatasaray'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Ve maç başladı, iyi seyirler. Ve Fenerbahçe'nin ilk on birine bakıyoruz. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Fred orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Müdahale başarılı. Köşe vuruşu kullanılacak.
İyi savunma fakat köşe vuruşunda da dikkatli olmaları şart.
Kornerden topu içeri kesti. Kerem Aktürkoğlu. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Topu ileride kazanarak hücum şansı yaratıyor. Anderson Talisca. Ve top ağlara gitti. Maçın başında büyük avantaj yakaladılar.
İşte golün tekrarı. Aslında savunmanın ciddi bir baskısı vardı ama o bu baskıyla baş ederek güzel bir vuruş yapmayı başardı.
Maç kaldığı yerden devam ediyor. Galatasaray rakibine karşı bir gol geride. Torreira. Torreira topla birlikte hücum bölgesine ilerliyor. Rakibin yakaladığı atak fırsatında savunma konsantrasyonu üst seviyede. Yusuf En-Nesyri, Anderson Talisca ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor. Topu havalandırarak gönderdi. Kaleye vuruyor. Ederson uzanarak bu topu çıkarıyor.
Ceza sahasının içine doğru. Ve kaleci kurtarıyor. Derinlemesine bir top gönderdi. Topu gönderdiği noktada rakip oyuncular var. Kritik bir pas gönderiyor. Galatasaray için korner kararı. Yakına gönderdi. Ceza sahası içinde topu kapmayı başardı. Yeniden korner kullanacaklar. Ceza sahasına doğru gönderdi. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve bu topu kurtarıyor. Kısa mesafeli kullandı. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor. Nelson Semedo. Mert Müldür. Fenerbahçe topu kaybetti. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Beraberlik için mutlak fırsat. Gol, gol, gol! Galatasaray skora dengeyi getiriyor.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Aradan gönderilen top tehlikeyi başlatıyor. Sonrasında kaleciyle birebir kalan Osimhen o kadar sert vuruyor ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Skora denge geldi, bir bir.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Fred, İsmail Yüksek, Nelson Semedo, Nelson Semedo. Müdahale yaparak topu dışarı gönderdi. Taç. İsabetsiz taçla top rakibe geçiyor.
Taçı direkt olarak rakibe gönderdi.
Torreira. İsmail Jakobs. Abdülkerim Bardakçı. Mario Lemina. Tehlike yaratabilecek bir pas. Sane. Kaleci son derece dikkatli. Anderson Talisca. Anderson Talisca şimdi kanat bölgesinden atak geliştirebilir. Mario Lemina. Galatasaray hücumda etkili olma çabasında. Şimdi takımını öne geçirebilir. Hakemin düdüğüyle offside kararı geldi. İsmail Yüksek. Acele etmiyorlar ve hücumda ideal pozisyonu bulmak için paslaşıyorlar. Durum berabere. Ceza sahasındaki müdahalesi yerinde. Osimhen. Galatasaray kanatta boşluk yakaladı. Ve top oyun alanından çıkıyor. Köşe vuruşu. Kornerden ceza sahasını ortaladı. Orta mesafeden vurduğu kafa isabetli olmuyor. Topu fazla havadan gönderdi.
Çağlar Söyüncü. Kerem Aktürkoğlu. En az üç dakikalık duraklama oynanacak. İsmail Yüksek. Nelson Semedo. Mert Müldür. Büyük bir baskı kurarak rakiplerini hataya zorluyorlar. Ederson. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor. Osimhen ilk yarının öne çıkan oyuncularından biriydi ve takımı için elinden geleni yaptı.
Maçın ilk devresinde takımının hücum yükünü taşıdı. Beraberlik golünü atarak en azından devre arasına eşit skorla girmelerini sağladı.
Mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Acaba Galatasaray bu yarıda nasıl bir oyun ortaya koyacak? Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı.
Savunma topu iyi takip etti ve tehlikeyi engelledi.
Mert Müldür. Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular. Ve Osimhen golünü atıyor Osimhen.
İşte gol yeniden ekranda. Bu ara pasıyla ciddi bir tehlike yaratıyor. Daha sonra kaleciyle karşı karşıya kalan Osimhen olağanüstü bir kuvvetle topa vurarak ona hiç şans tanımıyor.
Ve şimdi maçın skoru iki bir oluyor. Anderson Talisca. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. İlkay. Barış Alper Yılmaz. Abdülkerim Bardakçı. Torreira. Abdülkerim Bardakçı. Topu kontrol eden Abdülkerim Bardakçı. Skorda bir farklı öndeler ve ileride top çeviriyorlar. Şimdi kenardan içe kat etme çabasında.
Kritik bir pas gönderiyor. Şimdi sürekli paslaşarak rakibi açmaya çalışıyorlar. Sabırlı davranmalarına rağmen topu rakibe kaptırıyorlar. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor. İsmail Yüksek, Nelson Semedo, Mert Müldür, Mert Müldür, Nelson Semedo.
Değerli izleyiciler, stadın düzeninin sağlanabilmesi için size ayrılan tribündeki güvenlik görevlilerinin tüm talimatlarına uymanızı rica ederiz.
Fenerbahçe topu kaptırdı. Torreira, Barış Alper Yılmaz, Mario Lemina.
Teşekkür ederim.
Şimdi kendi yarı sahalarında paslaşarak biraz zaman oynuyorlar.
Gayet rahat bir şekilde süreye oynuyorlar.
Mario Lemina. Osimhen topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Ve top ağlara gitti. Galatasaray attı. Fark ikiye çıktı. Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Şimdi golü yeniden izleyelim. Bir anda kendisini kalenin karşısında buldu ve hiç tereddüt etmeden golünü attı.
Galatasaray'ın golü on üç numara Barış.
Şimdi skor üç bir oluyor. Anderson Talisca, Kerem Aktürkoğlu ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar. Karşılaşmada normal sürenin bitimine on beş dakika kaldı. Leroy Sané, Singo, Torreira topu rakip ceza sahasına doğru taşıma gayretinde.
Yoğun paslarla pozisyon geliştirmeye çalışıyorlar.
Bakalım bir boşluk bulabilecekler mi?
Havadan çok ince bir top gönderiyor. Sert bir şut ve farklı şekilde dışarı gitti.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yirmi yedi numara Nelson Semedo.
Gördüğümüz gibi sadece sert vurmak yeterli değil.
Oyuna giren oyuncu on yedi numara İrfan Can Kahveci.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi. Skriniar. Galatasaray mücadelenin son bölümünde çok rahat. Farklı şekilde öndeler.
Maç boyunca rakiplerine karşı üstün bir oyun sergilediler ve son bölüme iki farkla önde giriyorlar. Hocalarının oyun planı ve stratejisi çok etkiliydi. Oyuncular da üzerlerine düşeni fazlasıyla yaptı.
Topu ceza sahasındaki takım arkadaşlarına doğru ortalıyor. Ve bu kafa vuruşunu müthiş kurtarıyor. Bu mücadelede gayet iyi bir performans sergiledi ve şimdi oyundan alınıyor. Köşe vuruşunu uzun kullanıyor. Gabriel Sara. Ve topu kaybettiler. İsmail Yüksek. İrfan Can Kahveci. Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas. Ceza sahasını hedefleyerek ortasını gönderdi. Kaleci ortayı iyi takip ediyor ve topu yakalıyor. Gabriel Sara. Gabriel Sara. Osimhen. Osimhen vurabilir. Ve kaleci kalesinde devleşiyor. Mutlak golü önlüyor.
Gerçekten tüm tebrikleri hak etti. Çok iyi bir kurtarış.
Ceza sahasının içine gönderildi. Ve doksan dakika sona eriyor. Fenerbahçe bugünkü maçta mağlup oluyor.
Bugün net bir şekilde kötü oynadıklarını söylemeliyiz. Rakiplerine iki gol farkla kaybettiler ve kendilerini biraz toparlamaları gerekiyor.
Victor Osimhen öyle bir futbol oynadı ki gözlerimizin pası silindi. Bundan daha iyi oynayabilir miydi emin değilim.
Evet, bugün sergilediği iyi oyunu iki golle süsledi ve takımının galibiyetine de en büyük katkıyı veren isimlerden biri oldu.